Merhaba sevgili ilkokul öğrencilerim, ortaokul öğrencilerim ve lise öğrencilerim. Şu anda gördüğünüz gibi ben de kayıt oldum. Amacım sizlere iyi ders verebilmek, edebiyattan, dil bilgisinden gerekli bilgilerinizi, gerekli eksiklerinizi ne yapmak, giderebilmek. Ayrıca Osmanlı Türkçesi için Osmanlıca metnini okumak, Osmanlıca alfabesini öğrenebilmek konusunda ne yapmak istiyorum sizlere? Yardımcı olmak istiyorum. Tabii ki süreç zorlu. Evlerdesiniz, pandemi süreci var. Öğretmenlerinize, kaynaklarınıza belki ne yapamıyorsunuz, ulaşamıyorsunuz. Elimizden geldiği kadar ne yapacağız sizlere? Yardımcı olmaya ne yapıyoruz? Çalışıyoruz. Yine baktığımızda üniversite hazırlık, TYT, AYT konularından eksiklerimizi gidermeye çalışacağız. Bizleri tercih ederseniz sizlere edebiyat, Türkçe, dil bilgisi sorularından nasıl çözebileceğimizi, nasıl teknikler yapabileceğimizi ve hangi alanlarda ne kadar soru çıkabileceğini ne yapmamız lazım sizlere öğretebilmemiz lazım. Türkçe ya da edebiyat kolay deyip geçmememiz lazım. Nasıl matematik zor ise bana kalırsa edebiyat, Türkçe, dil bilgisi de o kadar zor bir konudur. O yüzden ne yapmamız lazım? Sıkı çalışmamız lazım. Ben yıllar önce üniversiteyi kazandığımda, 9 Eylül kazandığımda çok çalıştım ve istemiş olduğum üniversiteyi ilk tercihle birlikte ne yapmış oldum? Almış oldum. Sizler de çalışarak elinizden hiçbir şeyin kaçmayacağını unutmamak dileğiyle sizleri bekliyorum. Hepinize saygılar, sevgiler, hayırlı akşamlar, iyi çalışmalar.